Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte gardrops uygulamasında komisyon var mı sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım, aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Gardrops'ta yüzde sıfır komisyon ile giymediklerini hemen paraya çevirmek tamamen ücretsizdir. Yani Gardrops'ta herhangi bir komisyon uygulaması bulunmamaktadır. Komisyon var mı sorusunun cevabı hayırdır. Komisyon bulunmamaktadır. Detaylı bilgi için Gardrops'un hem uygulamasını hem web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.